Merhabalar, öncelikle ben Hakan Mehmet Özcandan yüz seksen iki yüz beş sıfır elli iki numaralı Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Öncelikle bu beşinci ödevimiz ve bir kırpıcılar devresi. Burada seksen hertzlik bir alternatif akımımız var ve bu bir K'lık bir dirençle ve voltmetre değerini ölçerek kurulan bir devre. Ee, bu devrenin olayı <clears throat> isminden de olduğu gibi kırpma. Yani şu an burada gördüğünüz üzere pozitif değerler kırpılıyor. L N dört bin bir ile sıfırın üzerindeki voltaj değerlerinin geçmesini engelliyoruz. Böylece elimizde alternatif akımın şu an negatif kısmı kalıyor. Normalde böyle bir simülasyonda başladığında böyle bir grafik görüyorsunuz. Fakat üzerine gelince zaten burada sarıyla gördüğünüz üzere pozitif yerler kırpılıyor. Eğer ben bu diyotun yerini değiştirirsem de bu sefer de yan tarafta gördüğünüz gibi negatif yerler kapı, kırpılacak ve sıfırın üzerindeki değerler alacak. Sıfırın altındaki değerler olmayacak. Bu kırpıcı devresidir.